Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA 22'de FUT Draft yapacağız. Hadi başlayalım. Hemen oynaya basıyoruz. FUT Draft tek oyunculu olsun. 15.000 ver ve verdim. Bayağı bir zaman biriktirdim. Bu olsun. Evet. Bakalım hangi seçim? 3-5-2, 3-5-2 olsun. Evet, eminim. Bakalım ilkten kim geliyor? Mane, Van Dijk, Hazard. Van Dijk stoper değil. Mane'yi koy. Okeydir. Şuraya Santrafor. Güzel, Ronaldo gelsin 99. 92 Pepe, Haaland. Pepe'yi koy. Pepe geldi. Buraya kim geliyor? Griezmann, Ferran Torres olsun. Hadi bakayım. Barcelona. Şuraya. Meo 10 numaraya güzel bir isim. 96 kol. Uf. Takım doştu. Çoştu. İşte nasıl? 80, 84, 85. 85. Nasıl isim be bu? Kjaer. Kjaer olsun. Kjaer. MDO. Abi stoper miydi? Stopermiş. MDO işte. Ön liberosunu battık. Yoğurt. Dem mi olsun Napoli. Maradona gelseydi oraya daha iyi olabilirdi yani. 80 80 Avrupa Lig. Sen mi? Şu olsun Soucek. Şuraya bir Messi. En azından Wilson çıktı. 93 Wilson. Wilson gel hadi bakayım. Şuraya stoper güzel bir Van Dijk. Konate olur. Van Dijk'ın diğer stoper arkadaş geldi. Arkadaşını yollamış. George. 76. Hadi Kaan gelin. İnat. İnatlığına. Şuraya bir Yaşin gelsin. Donarma gelsin. Bir gelsin. 92 Cortez. Of. Güzel. Yedekten aç şuraya. Güzel bir isim. 84 76. Şu gelsin. Hoş geldin kardeş. Buraya da biri. Pamukle 87 Hernandez. Olur. Bu adamı koyabiliyorsun şuraya. Kalecinin yerine koysak artı 2 veriyor. Stoperin yerine koysak şey veriyor. Nasıl bir şeydir arkadaşlar ya. Kalecinin yerine mi koysak artı 2 veriyor. Kalecinin yerine sol bek koyulabiliyormuş. Oh no.
Kapağıman Kanşi 87 85. Şunu koyalım Kanşi. Şuraya. Kimin yerine koyalım? Eksi gösteriyor. Koymayalım arkadaşlar. Evet. Şunun yerine koymayalım. Koy hadi şunun yerine. Şuraya da biri. Kim geliyor? Saka Bayo Götze. Götze 79 78 82 Götze hoş geldin. Hoş gelmedin desek daha iyi olur. Şuraya da güzel bir isim. Kim? Gomez mi? De Bruyne hoş geldin diyelim. Bakalım eksi 1 veriyor. Burada şuraya peki şu oluyor mu? Bakın. Şuraya şunu koyup şunu şöyle şöyle, yok, eksi 11 eksi 12 falan gösteriyor. De Bruyne'nin yerine koyalım hadi şunu ya. Ne şey yapıyorsak hemen. Daha iyi bir diziş olsa koyardık işte. Kim geliyor? Salah, Di Maria, Hazard, 92 Lewandowski iyidir. Buraya Pepe'nin yerine koyalım. Pepe stoper benim bildiğim. Niye buraya koyuyorsun? Sen Lewandowski gel adamım. Sen de bana ne gittin ya. Hector Bellerin. Diego Jota sol kanat geliyor. Mane yerine koysak ne diyor? Stopere gelmiyor. Yukarı yukarı. Artı 1 veriyor Ferran Torres'in yerine. Bakalım koyalım. Ferran Torres peki bir yere koyulabiliyor mu? Ben daha ilkten başladım böyle yerleştirmeye kişileri. Şunun yerine bir şey demiyor ama o da savunma yani. Ferran Torres sen kal rezerve ya kadro dışı yedek sanırım buraya. 494 koysak ne oluyor? Bakalım. Bir şey demiyor. Diğer yerler artı 3 veriyor. Buraya bakalım. Buraya artı 3 veriyor. Buraya artı 1 veriyor. Buraya da artı 1 veriyor. Bu adam kötü sanırım. Sağ stoper. Şunun yerine koyalım işte. Niye? Dur mouse'la yapayım. Zor oluyor. Seni santrafor'a dur, yanlış yaptım. Değiştir değiştir değiştir. Kol seni şuraya koyabiliyor muyuz? Şuraya, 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 şuraya. Kanada. Yok bu adam olmuyor. Eksi 12, eksi 6 falan gösteriyor. Kal sen şurada. En çok hangi ratinge bakmayın. Orada artı gösteriyor mu diye bakacaksınız. Anladınız mı? Bu bir Oo, Sanchez 92. Bu artı 9 orada da artı 9. Koy şuraya be Sanchez ikon. Kimdir kimin nedir hiç bilmiyoruz ama çıktı. Ne yapayım Mendes mi? Sol bek çünkü burada şey yok. Narbi gel. Sen nereye? Sol bek yok çünkü bizde. Bakın direkt stoper var. Oo. Buraya yakıştı bu. Peki ya seni bir yere koyabilir miyiz? Eksi 4, eksi 4, eksi 4 gösteriyor. Eksi 2, eksi 2, eksi 2. Eksi 2, eksi 2. Yok. Sen de şuraya gel. Ya şunu yaptırma. İstemiyorum ya.
Şimdi şuraya güzel bir isim gelsin. Eder Militao 95. İyidir. Kanayhan eksi 3. Artı 3 gösteriyor bunu. Bu adam demek ki iyi şey kan. İyiymiş. Ay, son kart. Son kartta çok kötü gelmiyor zorunda değil diyecek yani kim. Canım. Şunları teknik direktör de gelsin hadi. Teknik direktör sen de gel. Jurgen Klopp. Şu kim ya? Kim gelsin? Şu biraz gel. Şu olsun. Ya da şu olsun şu. Güzel. Ultimate. Dur. Geç şunları geç. Maç yap desek. Bakalım. Dur. Kadroyu düzenli yapacağım. Bir şey yapacağım çünkü. 80, 92, 92, 96 kolu. Şöyle şunları yapalım. 93'ten iyi var mı göremiyorum. Bakalım 93 şöyle. 92 Ferran Torres şöyle. 91 De Bruyne de var. Bakalım 90, 91 bu 82, 87, 87 var. 87'yi şuraya koyalım. Bu arada şu Konate, sen şuraya gelir misin? Stoper lazım bize, stoper. Dur. Fernandes sen Kaan'ın yerine. Kaan çok kötü oldun ya orada. Ama en azından şey veriyorsun. Bir şeyler veriyorsun yani en azından. 85. İyidir. Şuraya koy. En kötü Botman'mış. Götse değilmiş. Şunu da şöyle. Hadi. Hadi kaleci sen de şuraya gel. Ve karşınızda şeyimiz, buna güveniyoruz. Tamamdır. İlerle. Ay, ilerle. Ha, space'miş o. Bir tane maç yapalım şöyle güzelinden. Onlara bir koyalım geçelim. Onları böyle ezelim resmen. Deplasmandalar, bizi falan. Sanchez, Lewandowski falan. Kaleci Cortez 92 zaten efsane. Bunları zaten yenemezsek bizim derdimiz Nantes Spor Kulübü değil. Şeyin adını öyle koymuşum. Kardeş sen konuşma. Ben gerçek spiker benim. Allah Allah. Depsey, Depsey gidiyor Depsey. Depsey sen sus, İngilizce konuşuyorsun, Türkçe konuşuyorsun. Şöyle havalandırdı Sanchez'i, Sanchez kafayı vurdu. Vuramadı. Kale vuruşu kullanılıyor. Karşınızda. Şöyle. Bakalım ne olacak. Perez. Kaleci Perez'miş onlarınki. Bizimki Cortez ama bizim kalecimizi yenemezsiniz.
Depsey, Depsey, ver pasını Lewandowski, Lewandowski Barcelona'daki değil, Bayern Münih'teki Lewandowski gol! Lewandowski. Hadi gol sevincini yapalım şöyle miydi neydi? Yok, gol sevincini yapsın çocuk adam. Yapılamıyor. Gitti. Neden? FUT Draft. Ben bayağıdır yapmıyorum çünkü para birikti. 92 mi? Mbappe ve Neymar 91 teknik. Ronaldo 91, Lewandowski 91'den ama bu normal kart doğru ya. Şimdi Sanchez, Sanchez, ikon Sanchez, Sanchez gidiyor, gidiyor orta yapacak, orta yaptı. Depsey'e savunma Narbi, yok bizimdeki Narbi'ymiş. Eder Militao, hayır. Eder niye sarı kart gördün ya, sonra gelemiyorsunuz. Eder 95 Tots. Huerta. Kim ya bu Huerta? Puç. Valencia. Valencia'da takım var, bir de oyuncu varmış. Depsey. Depsey gidiyor. Depsey. Depsey top. Depsey ile Depsey. Depsey kaleciyle karşı karşıya. Depsey ne yapacağını bilemedi. Depsey. Ya erken çalmamaya çalışınca işte böyle kalıyor. Geç kalıyorsunuz. Gel. Kim geliyor? Eder mi? Eder gel. Yok, Narbi'ymiş. Narbi. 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 Çok. Tribünün kafasına geldi. Böyle yaptılar. Kaleci Perez. Bu ne be? Takımın kısaltmış. Şık cat. Yani Türkçe karşılığı kedi. Takımın adı kediymiş demek ki. Şu. Hocam faul var. Sanchez. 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 Sanchez çıkarırsa şöyle Sanchez. Kaleci o nasıl bir kurtarıştı? Hocam faul var. Yere düştü bakın. Sanchez. Bu nasıl bir isimdir ya? Ronaldo'dan yola çıkmış. Sonrası sallama uydurmasyon. Vur Depsey. Gol! Tribünlere bak. Tribünler sanki UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazandık ya. Tribün o kadar sevinmeyin. Olsun. Gol! Biz de sevelim. Hadi gol! Nasıl sevinecek? Gol diye mi? Dempsey şu kartı Amerikalıymış. Bu Dempsey'miş. Dempsey değilmiş. Demp. Arada M var. Neden M'yi çıkarttım be? Dememe. Lewandowski. Lewandowski top. Lewandowski kim bu? Narbi. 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 Narbi garip. Ne oluyor? Narbi. Narbi. Narbi ne oluyor? Narbi orta ver. Dempsey. Dempsey. Dempsey atıyor golünü bu defa da kafayla. Her şeyle ile atar. Bir ayakla, bir kafayla, bir rövaşatayla, bir voleyle. Bir de uzaktan atar. Bu ne ya sevinç?
Lewandowski ile sarılıyor. Lewandowski 9 numaraymış. Numarayı ben seçmiyorum. Oyun seçiyor. Ne seçeyim? Ayarlayabilirsem ayarlarım. Şöyle. Dempsey şimdi. Dempsey. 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 Ver pasını Lewandowski. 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 Boş yerde orta yaptı ve golü engelledi. Lewandowski tekrar. Yeter Lewandowski, sen ne 9 dakikada 5 gol mü atmış adamsın? 5 dakikada 9 gol mü? 10 gibi bir şey. Bir maçta 9 gol mü işte 10 gibi bir şey atmış. Dempsey herhalde maçın oyuncusu olmak için bu maçta iddia oynamış. Ya da maçı biz kazanacağız diye. <laughs> O kadar gol atılmaz be. Amerikalı. Premier Lig'deymiş. Kim Dempsey ya? Valencia. Valencia. Onu da deyince takım gibi geliyor ya. Aklıma sinir oluyorum. Nunes. Aldı onu Mane. Mane olmadı. Solak. Solak. Al şunu Solak. Aldık. Demmeme. O nasıl bir isimdir? Demme. Neyi demmeyeyim? Hiç anlamadım. Sanchez. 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 Sanchez vuruyor. Kaleci. Ne coşuyorsunuz? Böyle coştular, gol olacak, gol atacak diye sonra gol olmayınca bir anda çöktüler ya. Kim bu ya? Donnarumma mı? Ne o yani? Nasıl kurtarıyorum bunu? Orta yaptı. Orta şuraya gelsin. Soğuk. O nasıl kafadır ya? Tribünler. Ne üzülüyorsunuz? Öndeyiz, öndeyiz. Bu tribünleri hiç anlamıyorum. Hiç de sevmiyorum. Sinir oluyorum resmen. Dövesim geliyor resmen. Bu arada değişiklik yapacağım. Dur bakayım. Dur. Şöyle değişikliğe ettim. Kaç oyun? Kim değişiklik? Kol. Sen Dempsey. Dempsey iyi oynuyor ama Dempsey'in yerine şuraya koy. Wilson, Torres, Torres, Torres sen sağ kanat oynamıyor muydun? Harbinin yerine koyayım mısın? Yok ya, daha bir değişiklik yeter. Devrim o. Sen de şöyle koyduk mu okeydir. Devrimden gol bekliyoruz şimdi. İnanırsa. Dempsey. Dempsey orta ve hocam faul ya, penaltı. Pen nokta altı yani. Yeter. Sanchez. Sanchez. Sonunda Allah'a şükür. 5 trilyon şut çekiyorum. Bir gol oluyor.
5-0. 5-0 mı? 6-0 mı? 5-0'mış. Bu kim ya bu Sanchez? Söyleyin. Burada da hiç şeyimiz yok. Değişin bakayım siz. Sanchez. Tipe bak ya, tipe bak. Şöyle kay. Şuradan. Lewandowski, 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 Lewandowski. Bu ben kötü vurdum. Kalecinin elinden değil yani. Kafa vur. Sanchez şimdi. Sanchez, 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 Sanchez. Vurdu ortaya kol. Sanchez kafa. De Bruyne yeter be. Bir vurdum gol olsun artık. Kaçna. Narbi. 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 Gol. Gol. O çok güzel. Yani çok kötü bir pas. Çok kötü yani. İyi, iyi demedim az önce. Kötü diyecektim. İyi geldi aklıma yani. Biz değildik yani. Diyorsunuz şu an değil mi? Kol, kol, kol tam ya, çalmaya. Joao Felix'in olaydı goldü. Çalım olmuştu. Benim ana FIFA'da Ultimate Team'deki takımda Joao Felix var. Onunla ne güzel çalımlar atıyordum kaleciye ya. Ya bir şey anlatırken de bir şey yapmak çok zor. Bir şey yapın. What? Bu adam niye bu kadar zamperdi? Bu takımda hiçbir oyuncunun ben ismini niye bilmiyorum acaba? Kaan. Kaan Ayhan. Kaleciyle gol atabilir miyim? Ben atmıştım ama. Cortez git. Kalecilerle iyi çalım atıyor. Yavaş ya. Böyle dönebiliyorsunuz. Dur bakayım. Şöyle çekilsene kardeş. Kardeşim zamperdi misin nesin anlamam. Çekil. Kale boş kal. Şimdi işte naneyi yedik. Aa, yemedik ya. Ne yemişiz? Ne yemişiz ki nane yiyeceğiz? Ver pası. Narbi. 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 Nasıl o gol olmaz ya? Artı 2 verin. Soğuk. Soğuk. Narbi. Narbi. İçinde bir hacı var mı? Sağlak bir hacı. Hacı var ya sol kanattan cihazının dışına atmıştı. Bu da sağ kanattan atıyor. Kendince yani. Çok attı. 5-0. Utansınlar utansınlar. Dur bakayım bir şey yapacağım. Olur mu? De Bruyne sen kolun yerine şöyle ol. Okey. Maça devam et. 5-0'dan başladık. Mane. Önceki maç seni hiç göremedik. Bir kere gördük. Ama şimdi gol atmak için gidiyorsun Mane. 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 O nasıl gol olmaz ya. Kalp ya.
Yerinde kalın ki ortaya Sanchez. Yeter be, kaleci kimmiş ya? Bizim Cortez bir top gelmiyor. Oturuyor. Bu hiç oturmuyor ki. Perez. Kim Perez ya? 100 manken çıkaydı ona meydan okurdum ama neyse. Var ya oyunda bir tane. Tekrar kaleciyle gol atmaya çalışacağım. Atarım. Benim adım Anıl'sa atarım yani. O var şöyle bir garip bir hareket. Kaleci Cortez. Cortez. Cortez boşluk buldu gidiyor. O kadar hızlı ki yetişemiyorlar resmen. O kadar hızlı ki yetişemiyor diğer oyuncular, rakip oyuncular. Cortez. Cortez. O nasıl bir şuttur ya? Pas veriyorum sanki ayağının içiyle. Ben tek gitme Cortez, senle gol atmadan ben uyuyamam bugün. Cortez geliyor, Cortez, Cortez, Cortez işte nasıl okunuyorsa adı. Hocam. Yuh. Cortez'e bak nasıl kaydı oraya. Gerçek oyuncu olsa tutamaz o topu. Cortez. Cortez önü bomboş. Cortez kaleci gol attı. Kaleci gol attı. Kaleci gol attı. Herkes benden müjde, kaleci gol atıyor. Şuna bak, kaleci gol attı. Herkes söylüyor, kaleci gol attı. Bu takıma da geldi. Gol attı be. Cortez gol attı. Böyle bir şey hiç görmedim. Yani kaleden kaleye vurursun gol olur, onu anlarım ama direkt böyle gider kaleci görmemiştim ben hayatımda. Tekrar atayım mı? Bugün de atayım bir tane daha. Nasıl bir şeymiş ya? Önden müdahale ver. Cortez, Cortez, şöyle garip bir hareket. Şöyle Cortez, Cortez. Ya, önüne boşluk verin Cortez'in, yeter. Yeter artık, yeter geliyor. Hadi bilmiyorum. Dur bakayım. Bir şey hesaplayacağım da. 15.000'in yarısı. 7500. Evet, doğru bilmişim. Yani en kolay şeyini hesapladım. Şut mu kaleci mi kurtardı, ağlarda mı? Ay şeyde mi yani, dış ağlarda mı? Kol yap ortaya Sanchez'in kafasına. Vur vur artık ya. Delireceğim artık, bir tane gol atın. Kendini Stein sanan Sanchez. Stein atar onu. Sen atamazsın Sanchez. Hop. Efsane gol. Yeter artık. Gol olunca artık sevinmiyorum. O kadar çok gol oldu ki. 10-0'a gidiyoruz artık yani. 10-0 diye bağırıyor şu an tribünler.
Sanchez al şunu, Asla Bruga. O nasıl bir isimdir ya? Senin ismini kim koydu? Oğlum Mane, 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 Mane. Kalkacağım ya. Mane, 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 Mane. Gol 8-0. 10-0'a giderken bu yolda 10-0 olmak istiyoruz. O nasıl bir cümleydi ya? Mane Liverpool'da Bayern ya kartlar da güncelleşmemiş. Bayern Münih'e gitti Mane. Lewandowski Bayern Münih'ten Barcelona'ya gitti. Öyle iş olmaz olsun ya. 84-90 yazın bari. Zamanı mı oynuyorsunuz? Gol yememek için 10-0 için. Yok öyle dünya. Yok öyle dünya. Yok. 9 9 9. Değilmiş ya. Offside'miş. Hiç de offside değil bence ya. Bakın offside yok. Kaleci bak daha önde. Kaleciyi saymıyoruz ya. Kaleciyi adamdan saymıyorlar demek ki. Eşya olarak sayıyorlar. O yüzden onu saymıyorlar. Hocam ya sayın şunları. O zaman her şutumuz gol olur. Hiç offside offside diye bir şey de olmaz. Şimdi 9 oldu. Bir şey söylerken gol attım az önce. Robert'mış bu. Robertson mu bu? Soğucak sayılıyordu. Değişiklik yapacağım. Kimler eder şey. Kaan burada. Kaan tipine bak. Pepe. Pepe. Sen gir oyuna. Pepe. Orasını girdirebiliyoruz mu ya? Sanchez o kadar iyi oynuyor. De Kaptan Mane'ymiş ya. Sanchez niye oynuyor? Yok mu SLO? Sol bek var. Ferran Torres'i şöyle koyalım. Aa, oyuncu da niye kalmamış ya? He. 10-0'ın gelmesi için uğraşıyoruz. Levan 90, 78 hızmış. Yani hiç koşamıyormuş. Böyle yürüyerek gidiyormuş bu Lewandowski. O zaman ben hızlıyımdır da ondan ya. Hocam offside yok bu defa. Yeter pipe. O nasıl bir röveşatadır ya? Şöyle biraz daha şeyli vuracaksın. Daha böyle alta şey yapacaksın. Üstte değil. Bak sana öğretiyorum bunları. Pepe. İyi vurdu bu defa. Neyse. Vur. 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 Ya yeter. Biriniz düzgün vurun şu topa. Kırmızı da top güzelmiş rengi.
76. dakika ve 9-0. Çun çun çun. Zamanında ben 10-0 yenmiştim Beşiktaş'ı iki kere. Galatasaray olarak. Bir de 21-0 yendiğim bir takım var. Gerçekten yendim. Takımın onuruyla oynadım. Ya Mane at artık bir tane golünü ya. Şöyle bir orta gelsin. Şöyle bir kafa gelsin. Şöyle bir kafa gelsin. Hiçbir şekilde kafa gelmesin. Perez. Ya 10-0 ya, yapamıyorum ya. Yapmak istiyorum, yapamıyorum. Bir Ribery çıkaydı iyiydi. Neden? Gol olsun bir tane vuruşu artık. 10-0. Pepe. At artık şunu Pepe ya. Eder. Militao. Nasıl şuttu? Eder. Pepe. Hiçbiriniz düzgün vuramaz şu topa. Yeter. Faul yok, adam kendini yere attı. Adam kendini yere atıyor, faul veriyor ya. Savia da. 10. golü bir atamadık ya. Yeter artık, atma geldi. De Bruyne, De Bruyne gidiyor. De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne. Kaleciyle karşı karşıya vurdu kaleci. Şimdi bir tane daha şut. Gene kaleci. Kaleci, kaleci, kaleci. Ne yapacağını böyle bilemedi. Vurdu dışarı. Gelsin ya, gel. Gel Eder. Eder misin sen? Yok, Narbi'ymiş bu. Narbi niye Eder olmasın? İnadına atamadık onu ya. 10 10 10 yani. Çık. Zor mu? Gol. Oh, no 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 no. 10. Bu kim? Thomas Soucek. 10 10 10 10 10 10 10 0. Siz bu takımı bence direkt küme düşürtün. Bunlar en iyi ligdeyse ikilik düşürün en az. Daha çoksa amatör en düşük lige düşürün. De Bruyne! Son dakikada efsane bir gol geliyordu ya. Neyse. Sanchez. Ya Sanchez bir tane kafa vur, güzel bir tane. 6-3 verilmiş. İkisi dolmuş. Ne de? Ve 10'a 0 maç bitiyor. 10 10 10. Utanın utanın.
Bu böyle. Şey böyle. Bakalım kimler kimin atmış. Bir gol atmış. En çok 3 gol atmış Lewandowski. 3 gol 1 asist yapan var. 1 asist 1 asist yapan var. Asist çok yok ama. Neyse. İlerle. Kaç sezon? 9, 977. İyi iyi. Şöyle çık. Birinci galibiyet. Ben şu dördüncüye kadar ilerlerim arkadaşlar. Dördüncüye kadar ilerlerim. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.